Adım Bülent Koç. bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. Evliyim. Yaklaşık on yıldır KOAH hastasıyım. Son iki yıldır daha da yoğunlaştı. Şu an oksijen makinesine bağlı kalıyorum. on yıl içerisinde Kocaeli'nde hemen hemen bütün hastanelerde yattım. Süreyya Paşa'ya sevk edildim. Orada takibe alındım. Bir yıl önce Akciğerimde çıkan nodüllerden dolayı e, Kocaeli Üniversitesi'ne sevk edildim. Orada e, biyopsi yapılırken biyopsi esnasında akciğerim söndürüldü. on sekiz gün Kocaeli Üniversitesi'nde göğüs hastalıklar bölümünde yattım. Kocaeli Üniversitesi'nin doktorların vermiş olduğu on altı on sekiz saat bağımlı kaldığım makine. Odamdan mutfağa bile yürüyemez durumdayım. Gittiğim zaman kriz geçirecek duruma düşüyorum. Hastaneye kaldırımda dahi araç içerisinde oksijen tüpüyle gidip geliyorum. Ben muhallen emeklilikte başvuruda bulundum. Sosyal Güvenlik Kurumu, Kocaeli Sosyal Güvenlik Kurumu red kararı verdiler. Oran vermediler. Çalışabileceğimi koydular. Bunu Ankara'ya tekrar itirazda bulunduk. Ankara'da gelen evrak da red. İnanıyorum ki Kocaeli'nde ve Türkiye genelinde benim gibi hastalar ve daha da yoğun olan insanlar mevcuttur. Onlar da benim gibidir. Büyük ihtimalle halen emekli olamıyorlardır. Ve kimse de tepki koymuyordur. Sistem bizi devre dışı bırakmıştır. Yani ölünce mi emekli olacağız ki bu hakkımız bile olmayacaktır.